Mario Hermoso Canseco, 18 Haziran 1995 tarihinde Madrid, İspanya'da doğmuş olan İspanyol profesyonel futbolcudur. Defans pozisyonunda görev yapan Hermoso, hem stoper hem de sol bek olarak oynayabilen çok yönlü bir oyuncudur. Kariyerine Atlético Madrid'in altyapısında başlamış olan Hermoso, burada aldığı eğitimle defansif becerilerini geliştirdi ve kısa sürede İspanya'nın önemli genç yeteneklerinden biri olarak dikkat çekti. Gençlik yılları ve altyapı kariyeri. Mario Hermoso, futbol kariyerine Atlético Madrid'in altyapısında adım attı. Burada geçirdiği yıllarda güçlü fiziği, top tekniği ve oyun okuma yetenekleriyle öne çıktı. Ancak Atlético Madrid'de A takıma yükselme şansı bulamayan Hermoso, daha fazla oyun süresi ve deneyim kazanmak amacıyla Real Madrid'in altyapısına transfer oldu. Real Madrid, Castilla formasıyla İspanya'nın alt liglerinde düzenli olarak forma giymeye başladı. Hermoso, burada gösterdiği performansla dikkatleri üzerine çekti, ancak Real Madrid'in birinci takımına yükselme şansı bulamadı. Profesyonel kariyer ve Espanyol yılları. Mario Hermoso'nun profesyonel futbol kariyerindeki en önemli adımı, 2017 yılında RCD Espanyol'a transfer olmasıyla gerçekleşti. Espanyol'da geçirdiği dönem, onun kariyerinde bir dönüm noktası oldu. La Liga'da düzenli olarak forma giymeye başlayan Hermoso, hem savunmadaki güvenilir performansıyla hem de zaman zaman hücumda gösterdiği katkılarla takımın vazgeçilmez oyuncularından biri haline geldi. Özellikle 2018-2019 sezonunda gösterdiği üstün performans, Espanyol'un ligi 7. sırada bitirerek UEFA Avrupa Ligi'ne katılma hakkı kazanmasında önemli bir rol oynadı. Atletico Madrid'e dönüş ve milli takım kariyeri. Espanyol'daki başarılı performansı Hermoso'ya büyük kulüplerin kapılarını açtı ve 2019 yazında altyapısından yetiştiği Atletico Madrid'e geri döndü. Bu transfer yaklaşık 25 milyon euroluk bir bedelle gerçekleşti. Diego Simeone'nin yönetiminde Hermoso'nun savunmadaki çok yönlülüğü ve oyun kurma yetenekleri daha da gelişti. Atletico Madrid formasıyla La Liga'da şampiyonluk yaşayan Hermoso, takımın savunmadaki başarısında önemli bir pay sahibi oldu. Mario Hermoso, kulüp kariyerindeki yükselişle birlikte İspanya milli takımı içinde forma giymeye başladı. İlk kez 2018 yılında İspanya milli takımına çağrılan Hermoso, İspanya'nın savunma hattındaki rekabetin yoğun olmasına rağmen milli takımda düzenli olarak yer bulmayı başardı. Oyun tarzı ve güçlü yönleri. Mario Hermoso, modern futbolun gerektirdiği teknik ve taktik özelliklere sahip bir savunmacı olarak tanınır.
1,84 metre boyunda olan Hermoso, hava toplarında etkili, topu savunmadan çıkarma becerisi yüksek ve oyun kurma yeteneği olan bir defans oyuncusudur. Stoper olarak görev yapmasına rağmen sol bek pozisyonunda da rahatlıkla oynayabilir. Bu çok yönlülük, onun hem kulüp hem de milli takımda farklı sistemlerde kullanılabilmesini sağlar. Hermoso'nun sahadaki sakinliği, oyun görüşü ve pas yetenekleri onu topu geriden başlatan bir savunmacı olarak öne çıkarır. Galatasaray'a transfer ve yeni bir sayfa. 2024 yılında Galatasaray, Mario Hermoso'yu kadrosuna katarak önemli bir transfere imza attı. Bu transfer, Galatasaray için büyük bir stratejik adım olarak değerlendirildi. Hermoso'nun tecrübesi ve kalitesi Galatasaray'ın savunma hattını güçlendirmekle kalmayıp, Süper Lig ve Avrupa'daki hedeflerinde önemli bir rol oynayacağı beklentisiyle transfer edildi. Galatasaray taraftarları, Hermoso'nun liderlik vasıfları ve defansif becerileriyle takımın başarısına katkı sağlayacağına inanıyor. Kişisel hayat ve miras. Mario Hermoso, futbolculuk kariyeri boyunca çalışkanlığı, profesyonelliği ve saha içi disipliniyle tanındı. Kariyerinde Atlético Madrid, Espanyol ve Real Valladolid gibi önemli kulüplerde forma giymiş olan Hermoso, şimdi de Galatasaray'da yeni bir maceraya atılmaya hazırlanıyor. Onun futbolculuk kariyeri sadece savunmadaki katkılarıyla değil, aynı zamanda saha dışındaki duruşuyla da genç oyunculara ilham vermeye devam ediyor. Galatasaray'daki performansı, İspanyol futbolunun Türkiye'deki temsilcilerinden biri olarak Türk futbol severler tarafından yakından takip edilecek. Mario Hermoso'nun kariyerinde atacağı bir sonraki adımlar, onu sadece Galatasaray'da değil, tüm futbol dünyasında daha da saygın bir konuma taşıyacaktır.